Ne yaptın? Başladı bu arada ha video. Ne yaptın sen bana?
Göt yaptım.
Ya ben yapamıyorum.
Sana nah çektim çünkü sen çünkü sen nah çocuk.
Ya. <laughs>
Yalanını ağlıyor gerizekalı
Ya rolün de bu. Aklıma bir şey getirdin ya.
Aklıma şey getirdin ya.
Ya. Lolo şu an çok kötü bir video ile uğraşıyor. <laughs> Ben niye sana böyle bakın ve o da sıkırsa <laughs> diye.
Altıma sıçacağım.
Cadı sesi. Cadı sesi.
Ne?
Cadı sesi bağırıyorsa. <laughs> Neyse arkadaşlar konumuz
Benim sıçasım geliyor arkadaşlar. Doğruyu söylüyorum.
konuyu söyle. Oğlum konu ne? Kedi ne alaka şimdi kedi? Alo. Alo papa telefon. <laughs> Konu Kardelen Nisa yetmiş altı. Bin kere saygılı ol, ben senin büyüğünüm diyoruz. Gelmiş bana diyor hayır şöyle böyle. Tamam doğrudur. Bir insan büyüğüne değil iyi, iyi olana saygılı olmalıdır. Ama ben bağırıyor muyum hiç çocuğun üstüne? Bağırmıyorum. Bağırdığım zamanlar çocuk gidip ağlıyor ya da şikayet ediyorum. Ve size küfür etmek yasak mı?
O sana mister Eren.
Kim?
O sana mister Eren.
Ne alaka? <laughs> Da evet kavga çıkabilir yalnız.
Çıksın.
Da kar, Kardelen de, Kardelen de.
Bana ne?
Kardelen'le kavga çıkacak şimdi. Kardelen Nisa'da. Vallahi kavga çıkarsa ben sorumlu değilim.
Vallahi ben sorumlu değilim.
Leri de sorumlu değil.
Diğerleri sorumlu olacak.
Ya. Ya ne alaka?
He, çok fazla alakası var.
<laughs> Burada yanındaki kim diye sorarsanız Lolo. İki gün sonra iki gün sonra sevgimiz sona eriyor. B F F kolyesini de aldım.
O yüzden de onun için bir tane video yapıyorum.
Çok kötü Allah Allah. Ben orada ağlıyorum gerçek hayatta. Diyorum nasıl böyle bu mutlu falan diye. O ben keşke o benimle keşke o benimle gelse falan filan. Sonra o gidecek kendini şey başka bir yerde yapacak. Didim'de yapacak. Didim'de gülüyor.
Ya söyleme.
Fikri mi? Video fikri mi? Arkadaşlar yeter. Bıktım.
Bıktım. Hayattan bıktım.
<laughs> bu, bu Kardelen Nisa şu an on...
I'm an emo girl.
Arkadaşlar Kardelen Nisa yetmiş altıya bir şaka yaptık diye gelmiş ağlıyor. Alt tarafı derim osuruk böceğidir. Eğer Kardelen eğer <laughs>
Ama her akşam bırt bırt bırt
Eğer kar dedim alt tarafı, eğer Kardelen S yetmiş altı bir osuruk böceğiyse alkışla. <laughs> Eğer Kardelen S yetmiş altı bir osuruk böceğiyse ayaklarını vur. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Osuruyorum.
<laughs> Eğer orada bir osuruk böceğiyse alkışla. <laughs> Neyse. Konu buydu. Yorumlara, eğer yorumlar kapalıysa Shorts'taki bir Shorts'taki en son videoma yazın. Yorumlar kapalıysa. Acil ama. Mister Ecel Çarpıları.
Hadi.